Burç TV takipçileri, tekrar sizlerle birlikteyim. Şimdi sizler için tekli bir fal kapattım. Bir şey için niyet edebilirsiniz ya da başka bir insan için niyette bulunabilirsiniz. Beklediğiniz bir şey varsa bunun için odaklanabilirsiniz. Ben de şimdi bu fincanı sizin için tutmuş olduğunuz yorumlarınız için bakmak istiyorum. Bakalım neler çıkmış falınızda. Evet, şöyle bakalım. Küs iki kişi var. Bakın burada birbirlerine sırtlarını dönmüş küs iki insan. Yani bir küskünlük, bir kırgınlık söz konusu bir kişiyle ilgili. Ve iki tane yol ayrımınız var. Yani seçeceğiniz yol biri kısa vadeli, diğeri uzun vadeli. Yani bu yol derken iki tane istemiş olduğunuz niyet ya da iş olabilir. Yani biri hemen ulaşabileceğiniz ama diğeri biraz zahmet ve çaba göstermeniz gerekecek bir yol olarak gözüküyor. Bu küskünlük, kırgınlık bu yakın zamanda olmuş ama dediğim gibi birbirinize sırtınızı dönmüşsünüz. Aslında sizin kafanızda birçok düşünce var o kişiyle ilgili. Hatta hiç kötü de söylemiyorsunuz, hakkında kötü şeyler düşünmüyorsunuz. Bir kişi sanki aranıza girip aranızdaki kırgınlığı, küslüğü sanki düzeltmeye çalışacak gibi. Sanki bir kara kedi var. Yani aranızda sanki bir olay, başka bir kişi hani aranızı bozmakla uğraşmış gibi de söyleyebilirim. Fakat bir heybeli bir insan, yani böyle uzun boylu, esmer bir erkekten bir konuda manevi olarak destek göreceksiniz, destek alacaksınız. Ve hakikaten tekrardan güzel şeyler olacak. Yani bitmeyecek fakat tekrardan kaldığınız yerden bir takım şeylere yeniden başlayacaksınız. Ve hayatınızda sanki böyle bir kopukluk olmuş. Yani bir boşluğa düşmüşsünüz ama bu boşluğu sanki dolduramıyor gibisiniz. Yani bir konuda sanki eliniz kolunuz bağlı çıkmış, çaresiz kalmışsınız. Bir şey yapmak istiyorsunuz ama hani net olamıyorsunuz. Sanki çok net kararlar veremiyorsunuz. Biraz kafanız karmaşık, karışık çıkmış ama bakın burada kartal ya da şahine benzeyen bir kuş var. Yani şöyle söylemek istiyorum. Sizi büyük ve güzel bir haber bekliyor. Yani iyi anlamda güzel ve iyi bir haber bekleyecek. Sanki bu haberi aldıktan sonra bir takım çalışmalar yapacaksınız. Yani yapmak istediğiniz şeye sanki adım atacaksınız. Hani beklediğiniz bir haber gibi de söyleyebilirim. Fakat çok dertleniyorsunuz, çok hayıflanıyorsunuz. Yani Bir kere bazı şeylerin hep sizi bulduğunu düşünüyorsunuz ama aslında hiç de böyle değil. Hakikaten insanız ve her şey bizim için. Bunu söylemek istiyorum. O yüzden üzülmeyin, kaygılanmayın. Evet, şu an hakikaten böyle bir içiniz daralmış, bir sıkılmışsınız bu yaşadığınız kırgınlık, küslük, işte bu araya giren bir kara kedi, üçüncü bir insan gibi. Hep böyle bir adaletli davranmaya çalışmışsınız. Hep böyle bir denge kurmaya çalışmışsınız bu ilişkinizde ve hakikaten aslında kaybetmek istemiyorsunuz. Onarmak istiyorsunuz, başarmak istiyorsunuz, ileriye dönük düşünüyorsunuz. Ama dediğim gibi heybetli, güçlü, kuvvetli bir kişiden, erdemli bir insan, karakter olarak güçlü, kuvvetli bir insandan güzel bir destek alacaksınız. Ve sanki gelecek olan bu güzel haberle ve alacağınız olan bu destekle birlikte biraz böyle aydınlığa, temize, düzene çıkacaksınız gibi gözüküyor. Sadece dediğim gibi çok fazla kafasına takan, çok naif insansınız. Yani hassas bir yapınız olduğunu söyleyebilirim. Ama aslında birçok kişi de birçok konuda arkanızda. Bir kere seveniniz çok, etrafınız kalabalık. Bunu söylemek istiyorum. Çünkü sevilen ve sayılan bir kişisiniz. Bunun için de bence sevinmelisiniz. Hakikaten güzel dostluklarınız, güzel dostlarınız, sizi seven insanlar var etrafınızda. Bakalım tabağınızda neler çıkmış diyecektim ama <laughs> tabak pek sıkıntılı çıkmamış. Sadece bir uhde var burada. Yani şunu söylemek istiyorum. Uzun zamandır bir şeye çok odaklanmışsınız. Yani bir kere aydınlığa çıkacaksınız. O net. Yani özellikle de belki yeni yılda. Bakın, inanın bir ay doğmuş. Yani hanenizin içinde ev, yani ailenizle birlikte bir aydınlık, güzel bir haber, mutlu bir haber alıyorsunuz ve bütün aile buna seviniyor. Bir kere destek, birlik olacaksınız. Öyle bir zamanda olacaksınız. Yalnız burada nokta gibi hani bir şeyi çok istersiniz, yapmak istersiniz. Sanki hep böyle engeller çıkar. Olmaz, bir türlü rast gitmez bir şey. Bu sanki yapmak istediğiniz işle ilgili. Sanki kendiniz belki bir yer açmak istiyorsunuz ya da Biriyle belki bir iş yapmak istiyorsunuz ama uhde kalmış, yani yapamamışsınız. İçinizde böyle bir sanki nokta gibi hani kalmış bu ama hakikaten fal güzel, temiz, zaten çok aydınlık, ay doğmuş hanenin içine ve bu muhtemelen aydınlıkta çıktığı için içinizde kalan işinizi yapacaksınız sevgili Burç TV takipçileri. Ve de şunu söylemek istiyorum, biriktirdiğiniz bir gözyaşınız var. Yani duygusal bir an yaşamışsınız. Bakın burada dolmuş. Hani çok böyle göstermemeye çalışmışsınız. Hani duygulanmışsınız, belki özlediğiniz bir insan var, belki bir yakınınızı kaybettiniz. Dediğim gibi yani gözyaşınızı içinize akıtmışsınız. Yani etrafınızdaki hiç kimseye bunu belli etmemişsiniz. Çok dolu dizgin yaşayan bir insansınız bir kere. Ama sanki bundan sonra bakın o uhdenin önünde bir yol beliriyor. Yani yapmak istediğiniz, içinizde kalan bir şeyle ilgili bakın burada yol çıktı. Yani bu içinizde kalan yapamadığınız şeyle ilgili bir yolculuk yapabilirsiniz. Bunu söylemek istiyorum. Çünkü bu dediğim gibi yapmak istediğiniz bir iş ve bunun önünde de aydınlık, temiz bir yol var. Yol çıkmış. Zaten tabak tertemiz, bir şey yok. Dediğim gibi yaşadığınız bütün olumsuzluklar, bütün sıkıntılar akıp gidiyor. Çok parlak, çok aydınlık, çok güzel. Bir kere aileyle ilgili ilişkileriniz ağır basacak ve daha dediğim gibi birlikten kuvvet doğar. Beraber birlik olacaksınız. Ve dediğim gibi tekrar özetlemek istiyorum. Küs olduğunuz insanla aranıza girecek bir kişiyle yani yakınlık kuracaksınız ve aranızı düzelteceksiniz. Bakın burada fincandaki gördüğünüz filler gibi, ben fili hep şöyle adlandırıyorum. Yani fil şans, nasip, kısmet olarak ben değerlendiriyorum. Hakikaten tabağınızda o kadar temiz ki zaten hiçbir sıkıntı, hiçbir şey çıkmamış. Sadece içinizde kalan bir iş, yapamadığınız bir iş içinizde yapışmış kalmış uhde gibi ve bununla ilgili çıkan bir yol gözüküyor, yol çıkmış. Ben şunu söylemek istiyorum size. Hakikaten ne beklentiniz varsa, ne istiyorsanız inşallah 2022 yılında sizin için çok güzel şeyler olsun.
İstediğiniz bütün her şeye kavuşun, ulaşın, tüm sevdiklerinizle birlikte olun. İnanın tüm enerjimi, tüm güzel dileklerimi şu an bu videoyu izleyen sevgili Burç takipçileri için söylüyorum ve diliyorum. İnşallah sizin dilediğiniz gibi, istediğiniz gibi bir yıl olur. Her şeyden önce size sağlıklı, huzurlu ve mutlu yıllar diliyorum. Ve dediğim gibi yaşadığınız sıkıntılara, sorunlara lütfen takılmayın. Hakikaten temiz kalpli, böyle tabak çünkü çok nadir çıkıyor hani fallarda. Temiz kalpli, iyi niyetli ve art niyetsiz kişiler olduğunuz için inanın tüm güzellikler yeni yılda sizinle birlikte olacak. İnşallah her şey gönlünüzce olur diliyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.